Çok büyük bir havuza girelim mi biz de böyle?
Girelim.
Ama sırı, sırar mıyız ki?
Sığarız tabii. Niye sığmayalım? Bizi mi almayacak koskoca havuz?
Alır alır. Baba, çocuklar da alır mı?
Alır alır.
Ama e, ün yüksekte diyor. Ne diyor ün yüksekte?
Ne yazıyor en yüksekte?
Ne yazıyor?
Ne bileyim ne yazıyor?
Sen söyle ya.
Ne bileyim ya. Ne yazıyor?
E, hayır. Oturmuş e, bir tane koftes koymuşlar. Koymuşlar.
Ne koymuşlar?
Bir tane yana bir şey koymuşlar böyle koftes.
Koftes.
E, e, onun üstünde de bir şey yazıyor biliyor musun? Sen söyleyeyim mi?
Söyle.
Yazıyor biliyor musun?
Üstüne sürme kaşığı. Ne yazıyor?
Hmm. Çocuklar boğulmasın diye biliyor musun yazıyor.
Ha, koftese mi yazmışlar? Koftes ne ya?
Onu koymuşlar ya buraya zaten.
Hmm.
Ama ben de onu devirecektim az zaten.
<laughs>
<laughs> Devirecektim yoksa. Annem de bana kızdı biliyor musun? Biliyor musun nasıl kızdı ya bana da.
Sen niye kızıyor ya?
Devir, devireceğim için.
Devrilsin ne olmuş?
Valla ama düşür. Annem sonra kızacak.
Demek koftes var orada. Havuza çocuklar girebilir yazıyor sadece. Çocuklar giremez mi yazıyor?
Giriyor ama babalar da girebilir.
Hmm.
Babaları da alıyor demek.
Çok sevdin mi sen havuzu?
Ama kolluklarını taktım iyice ama tüy, e, müziklerimi çıkarttım. <laughs> Yusuf giymedi ama. O üstünde yokmuş.
E, o kadınlar gördü ama oradaki kadınlar miciklerini.
Görmedi ki. Ben onları göstermedim.
Kime gösterdin?
Hiçbirine.
Annen de mi görmedi?
Ama par e, birazcık havuz küçülmüştü ama girelim. Hemen. Onu kapatmışlar mıdır?
Açıktır.
Açık mıdır?
Senin ağzını yerim ha.
Hmm. Sen de böyle yap.
Şimdi ben bir seni bir daha karevine götüreceğim.
Orada küvet mi vardır?
He.
Hmm. Merdiven.
Merdiven de var.
Bir sürü mü var?
Yok iki tane, üç tane.
Üç tane.
Hmm.
İki tane var ama.
Tamam şu kaşını damlayacak şimdi bak.
<laughs> Yemeyeceğim mi daha? Afiyet olsun.
Baba otobüsün adı neydi?